1550 ile 1600 yılları arasında Japonya'nın Ichigo eyaletindeki küçük bir köyde Kintaro Kawasaki adında bir çocuk yaşardı. Kintaro, ailesinde yüzlerce yıldır en güçlü samurayları yetiştiren bir soyun 18 yaşında bir üyesiydi. Ancak Kintaro, kılıçla olan becerileri açısından atalarının çok gerisinde kalıyordu. Fiziksel olarak diğer samuraylardan güçlü olmasına rağmen en büyük zayıflığı kendi zihnini kontrol edememekti. Bu büyük engel, kılıç ustalığının gelişimi için hayati öneme sahipti ve onu yaşıtlarına göre daha sert hareket etmeye itiyordu. Sürekli olarak düşündüğü için düşünceleri antrenman sırasında ona saldıran arkadaşlarına karşı savunmasız hale getiriyordu. Ya hiç ilerleyemezsem, ya bir gün orada ölürsem, rakibimin bir sonraki hamlesi nereden gelecek gibi düşünceler onun zihnini sürekli bulandırıyordu. Kintaro'nun zihni hatırlayabildiği kadar uzun bir süredir böyle çalışıyordu. Annesi, Kintaro küçükken komşu bir köyün saldırısında ölmüştü ve babasıyla ilişkisi bu olaydan sonra kötüleşmişti. Saldırıdan sonra Kintaro'nun babası sürekli kendini suçluyordu. O da her küçük şey için aşırı düşünür ve endişelenirdi ve bir gece eve gelip karısını koruyamadığı için kendini suçlardı. Kintaro babasının bu acı dolu halini gördükçe istemeden de olsa onunla aynı şekilde düşünmeye başladı. Büyürken babasının her gece köylerine başka bir saldırı olup olmayacağını düşünerek ileri geri yürüdüğünü izlerdi. Babası tek oğlunu da kaybetme düşüncesine katlanamazdı ve bu yüzden sürekli aşırı tetikteydi. Babası Kintaro'ya her zaman arkanı kolla, her zaman bir sonraki hamleyi tahmin et. Ne zaman ne olacağını asla bilemezsin. Çevreni sürekli değerlendirmeli ve tehlike işaretlerini aramalısın. Felaket sadece bir saniye uzakta olabilir. Hazır ol. Bu bir samurayın yoludur, derdi. Bu, Kintaro'nun gelişim yıllarını büyük ölçüde etkiledi. Hata yaptığında bütün gün boyunca o hatayı düşünür ve sonunda uyuyana kadar bunu kafasında döndürürdü. O anda yapabileceği her diğer senaryoyu düşünür ve çıldırana kadar etrafında dönerdi. Sonra uzun süre düşündüğü gerçeğini de fazla düşünür ve daha fazla düşünürdü. Geçmişi aşırı düşünmenin yanı sıra gelecekteki belirsizlik de onu paranoyak yapardı. Hayatında bir sonraki adımının ne olacağını ve bunun doğru olup olmadığını aşırı analiz etmeye çalışırdı. Antrenmanlarında rakibinin bir sonraki hamlesini fazla çaba sarf ederek tahmin etmeye çalışırdı. Bir gün bir antrenman sırasında Kintaro yeteneklerinde kendisiyle denk bir öğrenciyle tahta kılıçlarla çarpışıyordu. Kanı her zamankinden daha fazla kaynıyordu. Öfkesi önceki gece babasıyla yaşadığı kötü bir tartışmadan geliyordu. O konuşma ileri geri sallanırken ve öğrencinin sallamalarından kaçarken sürekli kafasında dönüyordu. Ta ki sonunda zihni ona üstün gelene kadar. Aşırı öfke hipnozu altında öğrenciyi tuttu, yere attı ve yüzünü yumruklamaya başladı. Ta ki eğitmenleri onu çekene kadar. Eğitmenlerden biri, "Senin neyin var böyle?" dedi. "Bu ay üçüncü kez oldu. Hiçbir gerçek samuray böyle öfke nöbetleri geçirmez. Baban sana zihnin önemini öğretmedi mi?" Kintaro, babasını neden sevmediğini açıklamak için kızgın bir şekilde cevap vermeden önce eğitmenlerinin arasına bir figür girdi. Kahverengi ve turuncu giysiler giymiş, kel bir adamdı. Eğitmenlerden biri, "Takeshi, burada ne işin var?" dedi. Yaşlı adam,
Dojo yakınında yürürken bu genç adamın dövüş becerilerini gördüm. Hemen zihninin disiplinden yoksun olduğunu her aşırı hesaplanmış kılıç darbesiyle anladım. Ama onda bir şey görüyorum. Neden bir süre benimle gelmesine izin vermiyorsunuz?
Konuşan yaşlı adam köyün en saygın yaşlılarından Takeshi Kagawa'ydı. 80 yıllık hayatında zihinsel disiplini çalışıp uygulamıştı. Eğer Kintaro'nun sürekli aşırı düşünmesini düzeltecek biri varsa o da oydu. Eğitmenlerden biri, "Eğer onu gerçekten yanına almak istiyorsan buyur," dedi.
Harika, genç adam benimle gel.
Takeshi ve Kintaro köyün bahçelerinden birinde yürürken yaşlı adam Kintaro'ya yetiştirilme şeklini sordu. Kintaro, annesinin başına gelenleri ve babasıyla olan ilişkisini anlattığında Takeshi için her şey netleşti.
Evet, bu hiç şaşırtıcı değil. Şimdi, yarın şafakta Takahashi ailesinin evinin yanındaki nehirde benimle buluşacaksın. Orada sana çektiğin acının nedenini anlatacağım.
Ertesi sabah Kintaro nehre gitti. Oraya vardığında Takeshi'yi elinde küçük bir kovayla beklerken gördü.
Burada olduğunuzu görmek güzel, Kintaro. Başlayalım. İlk olarak bu kovayı alıp nehri suyla doldurmanı istiyorum.
Takeshi'ye şaşkın bir bakış attıktan sonra Kintaro kovayı aldı ve doldurdu. Bunu yaptıktan sonra sordu.
Tamam, şimdi ne yapmalıyım?
Şimdi bu suya bakarak nehri anlamaya çalışmanı istiyorum. Ne bulduğunu bana söyle.
Kintaro suya baktı. Yüzü gerildi. Gözlerini kıstı ve alnında kırışıklıklar belirdi. Yaşlı adamın isteğine her olası açıklamayı düşündükçe beyni onu rahatsız etmeye başladı. Ama birkaç dakika sonra Takeshi'ye döndü.
Sanırım nehir, sonunda bir yere giden bir akıntıdır. Su artık akıntının bir parçası olmadığında artık nehrin bir parçası olarak kabul edilemez. Bu yüzden bu suyu bu kovaya koydunuz, değil mi?
Yaşlı adam güldü.
Akıllıca bir gözlem ama anlatmaya çalıştığım nokta bu değil. Görüyorsun, sana suya bakmanı, zihninin nasıl çalıştığını göstermek için yaptırdım. Sonsuz bir şekilde beynini zorlayarak geçmişte neyi daha iyi yapabileceğini veya rakibinin bir sonraki hamlesinin ne olacağını anlamaya çalışıyorsun. Ama her küçük şeyi anlamaya çalışmak, nehri anlamaya çalışırken bir kovayla su alıp analiz etmek gibidir. Gerçekten bir nehri anlamak, sadece o nehri deneyimlemekle olur, onu düşünmekle değil. Kintaro, daha çok su gibi olmalısın. Akışında ve her şeyi ikinci kez düşünmeden besler. Su, akıntının nereye götürdüğünü düşünüyor mu? Hayır, nehrin rehberliğine güveniyor ve sadece oluyor.
Daha önce zihninizin şu anki durumuyla koşullandırılmadan önce siz de bu tür bir varlığı işgal ettiniz. Bir dil öğretilmeden ve o dildeki kelimelere tutunmadan önce sadece bir dizi farklı hisler, deneyimler ve duygularla süzülen bilinçli bir varlıktınız. Bu yüzden bebekler ağladıklarında, güldüklerinde veya bir hata yaptıklarında suçluluk hissetmezler. Bir hata yapabilecek bir benlik kavramına sahip değillerdir. Ağlamak onlar için kötü değildir. Sadece ağlamaktır. Gülmek iyi değildir. Sadece gülmektir. Bebekler o an neyseler odurlar. Ama kelime size yerleştirildiğinde bu şeylere tutunmanın ve onları yargılamanın bir yolu vardı. Size bir isim ve kimlik verildi ve kelimelerle şeylerin anlamları verildi. Babanız size kelimeler aracılığıyla dünyayı görme yollarını yerleştirdi ve sizi belirli şekillerde tepki vermek ve davranmak için koşullandırdı. Bu şekilde hissetmenin yanlış olduğunu, böyle hissetmenin doğru olduğunu söyledi. Şöyle yap ve böyle yapma. Ve en kötüsü birçok sorumluluk üstlendiniz. Ben bir samurayım, bu yüzden böyle yapmalıyım gibi. Ya da bir samurayın oğlu olarak asla şöyle davranmamalıyım. Bu şeylere böylece tutundunuz. Ancak bu düşünce tarzı, zihninize sürekli aşırı düşünmek için neden sağladı. Kendinize karşı merhametli olmalısınız Kintaro. Bir bebek gibi düşünmeye geri dönmek zaman alır. Ancak bu süreçte kendinize güvenirseniz sonunda oraya ulaşacaksınız.
Ancak düşüncelerimi nasıl kontrol edebilirim? Daha önce onları zorla uzaklaştırmaya çalıştım ama her zaman bir döngüde sıkışıp kalıyorum.
Öncelikle düşüncelerini zorla uzaklaştırmaya çalışmanın bir tür direnç olduğunu anlamalısın. Düşüncelerine direnç gösterdiğinde onlara enerji veriyorsun ve onları zihninde daha belirgin hale getiriyorsun. Bunun yerine düşüncelerini yargılamadan gözlemlemeyi öğrenmelisin. Düşüncelerini gökyüzündeki bulutlar gibi hayal et. Gelirler ve giderler ancak gökyüzünü tanımlamazlar. Sen gökyüzüsün, Kintaro, bulutlar değil. Düşüncelerini bağlanmadan gözlemlemeyi öğrendiğinde içinde bir huzur bulmaya başlayacaksın.
Sonraki birkaç ay boyunca Kintaro günlerini Takeshi ile antrenman yaparak, meditasyon yaparak ve nehir kenarında zaman geçirerek geçirdi. Yavaş yavaş içinde bir değişiklik fark etmeye başladı. Zihni daha sakinleşti ve düşünceleri daha az müdahaleci oldu. Geçmişi bırakmayı ve geleceği dert etmemeyi öğrendi. Anı yaşamaya başladı ve daha önce hiç bilmediği bir huzur buldu. Bir gün dojo'ya geri döndüğünde Kintaro bir öğrenciyle karşı karşıya geldi.
Kılıçlar çarpışırken Kintaro zihninin sakin ve odaklanmış kaldığını fark etti. Daha önce hiç olmadığı gibi zarafetle ve akıcılıkla hareket ediyordu. Rakibinin hamlelerini aşırı düşünmüyordu. Sadece o an içinde onlara tepki veriyordu. İlk kez Kintaro gerçekten kılıçla bir bütün olduğunu hissetti. Antrenmandan sonra eğitmenlerden biri yanına geldi. Kintaro, içinde ne değişti bilmiyorum ama becerilerinde büyük bir gelişme görüyorum. Gerçek bir samuray oldun. Kintaro gülümsedi ve eğildi.
Teşekkür ederim Sensei. Bunu Takeshi'ye ve bana öğrettiği şeylere borçluyum.
Kintaro, antrenman yapmaya ve bir samuray olarak büyümeye devam etti. Ancak Takeshi'den öğrendiği dersleri asla unutmadı. Zihinsel disiplini ve farkındalık pratiğine sadık kaldı. Bu yolculuk sayesinde Kintaro, Takeshi'den aldığı derslerle sadece güçlü bir samuray olmakla kalmadı. Aynı zamanda aşırı düşünmenin pençelerinden de kurtuldu. Zihinsel disiplini ve farkındalığı sayesinde artık geçmişin ve geleceğin yüklerinden arınmış bir şekilde yaşamını sürdürebiliyordu. Kılıçla dans eder gibi hareket ederken içindeki dinginlik ona gerçek bir savaşçının ne anlama geldiğini öğretti. Kintaro'nun hikayesi hepimize aşırı düşünmenin ötesine geçerek anı yaşamayı ve iç huzurun gerçek gücünü hatırlatır. Bu hikaye zihinlerini sakinleştirmek ve içsel huzura ulaşmak isteyen herkes için ilham verici bir yol gösterici olmaya devam ediyor. Aşırı düşünmekten özgürleşmek her birimizin içinde saklı olan gerçek gücü ve potansiyeli ortaya çıkarabilir. İzlediğiniz için teşekkürler. Stoacı olun, iç huzur bulun. Görüşmek üzere.